Evet, bu videoda dediğimiz gibi e, şuradaki alanda bakın eşittir biz kullandık ama bunun dışında biz büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir veya eşit değildir gibi ifadeleri kullanabiliriz. Karşılaştırma operatörlerini kullanabiliriz. Onlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle bu örneği yapabilmek için öncelikle ben size tabloyu tekrar göstereyim. Select yıldız from öğrenciler diye. Tablomuz buydu, hatırlayın. İçindeki veriler de bunlardı. Şimdi e, burada karşılaştırma işlemi yapacağım için hani burada öğrencinin şurada notu alanı olursa eğer benim için güzel bir örnek olur. O yüzden ilk başta buraya bir tabloya yanına yani şuraya bir alan daha ilave edeceğim. O da ders notu diye işte integer türünde e, bir alan olacak. Bunun için yapacağımız şey şuydu. Alter table e, öğrenciler tablomuzun öğren öğrenciler add diyoruz. Sonra ardından da biz buraya ne yazacaktık? Önce alanın adı. Yani bu ne olsun? Ders notu olsun. Sonra bu işte integer olsun. Öğrencinin notu şu ilk başta not null olabilir. Olmaz. Ee, sonradan not gireceğimiz için. Ve noktalı virgül atıyoruz. Evet. Bu işlem gerçekleşti. Şimdi tekrar baktığımızda bakın öğrencimizin ders notu alanı oluştu ve bunların notunun girilmesi gerekiyor. Ama ben bunu şimdi başka bir komutla gerçekleştireceğim için ben burada yeni bir öğrenci ilave edeceğim. Hatta iki tane öğrenci ilave edeyim. Ona göre yapalım. Şu an bunların notları yok. Ee, ama notlarını aslında verebilir miyim? Veririm ama hani daha şu an göstermediğim bir konu olduğu için o yüzden onu yapmıyorum. Şimdi yeni bir öğrenci de ilave edeceğim. Bir sonraki örneği ise artık e, asıl anlatacağım konu ise bir sonraki videoya o zaman saklayacağız. Insert into öğrenciler dedikten sonra tablosunda no'ya, adına, no'yu bakın hatırlayalım. E, burası otomatik artan bir sayıydı. O yüzden no'ya siliyorum. Soyadı, bölümü ve ders notu alanlarına values dedikten sonra bu ismi Ayşe olsun. Ee, Ayşe Kaya olsun. Kaya. Sığıyor mu ekrana? Sığmıyor mu? Şöyle yapalım. Evet. Sonra bölümü de bunun grafik olsun. Ve bu çocuğun notu da kaç olsun? kırk olsun. Ve parantez kapatalım. Bir tane daha kapatacaktık. Nokta virgülü. Bir tane daha kapatıyor muyuz? Hayır, yok. Doğru yazdım.
Enter'a basıyoruz. Evet. Bu şekilde bir öğrenci ekledik. Sonra tekrar bir tane daha öğrenci ekleyeceğim. Hemen geliyorum. Ayşe, bu da Fatma olsun. Kaya, o da ne olsun? Fatma Bulut olsun. O da o da bölümü grafik olsun. Onun notu altmış. Bunu da ekledik. Ve Ayşe, Fatma, bir öğrenci daha hemen Hayriye. Biri Kaya'ydı, biri Bulut'tu. Bu da ne olsun? Dağ olsun. O da bilişimden olsun. Ona da bizim bölüm öğrencisi olduğu için kıyak geçip yüz verelim. Ve bu şekilde öğrencilerimizi bakın artık ilave ettik. Ayşe'nin şeysi tabii çıkmıyor ama dediğimiz encoding olayından ötürü karşımızda artık böyle bir tablo var ve veriler var. Şimdi de artık e, az önce bahsettiğim büyüktür, küçüktür, büyük eşit, küçük eşit mevzularından bahsedeceğiz.